Herkese merhaba, Minnos Seyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu üç malzeme ile harika kağıttan taçlar yapacağız. Öncelikle A4 kağıdımızı alıyoruz ve ikiye katlıyoruz. Bu yöntemde kesinlikle cetvel kullanmayacağım için santimleri de gerek yok. Katlayarak parçalarımızı oluşturacağız. Şimdi kağıdımızı tekrardan ikiye katlayalım. Ve açtığımızda şu katlama çizgileri var ya, işte oralardan makasla keserek kağıdımızı 4 eş parçaya ayıralım. Ben tacımda arkadaşlar iki renk kullandım ama tek renkten, hatta 3 farklı renkten de ya da rengarenk de yapabilirsiniz. Taç kısımları oluşturmak için kağıdımızı hem sağdan hem de soldan bu şekilde kıvıralım. Altta kalan bu parçayı da tekrardan çizgisinden kıvırarak şöyle sanki bir sandal, gemi gibi küçük formlar oluşturalım. Her iki A4 kağıdımı da önce kestim, sonra da şekillerimi oluşturdum. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bir tane bir renk, bir tane diğer renk şeklinde gideceğim. Bunun için de ilk yaptığım şekli öncelikle printle tutturuyorum. Ardından diğerini şu gösterdiğim yerden birleştiriyorum. Parçalarınızı birleştirirken daha aralıklı ya da daha sık şekilde de birleştirebilirsiniz. Ben toplamda 3 tanesi pembe, 3 tanesi beyaz olacak şekilde birleştirdim. 2 tanesi boşa çıktı ama daha geniş, tam kafaya oturan bir şekilde yapmak istiyorsanız 8 tanesini kullanabilirsiniz. En son olarak uç kısmı da birleştirelim ve sonunda kağıttan tacımız tamamlanıyor arkadaşlar. Çok çok güzel oldu. Kafada ise şöyle duruyor. Küçük bir çekim yaptım. Dediğim gibi daha büyük formlar kafaya tam oturacaktır. Sizler de bu tarz videoları beğeniyorsanız yorum yapmayı ve tabii ki beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.